Fidanlar diktim dün gece, toprakta kaynaştı kökleri. Hepsi büyüdü bir gecede, şimdi bir orman dolu çiçeklerle. Aydınlık ve umutlu baltalar kesse bile orman yaşar çiçeklerle. Aydınlık ve umutlu baltalar kesse bile orman yaşar çiçeklerle. Fidandan düşen tek damla kan, yepyeni köklere şimdi can. Çiçekler açtı fidanlarda, kasırgalar bile koparamadı. Korku hiç yok, kaçan yok, yiğitler ölse bile yaşam gelişir çiçeklerle. Korku hiç yok, kaçan yok, yiğitler ölse bile yaşam gelişir çiçeklerle. 6 Mayıs'a 3 çiçek, 30 Mart'a 10 çiçek, 31 Mayıs'a 3 çiçek, 21 Şubat'a 8 çiçek, 18 Mayıs'a 1 çiçek, 23 Eylül'e 1 çiçek, 30 Mayıs'a 10 çiçek, 16 Haziran'a 1 çiçek.
Fidanlar diktim dün gece, toprakta kaynaştı kökleri. Hepsi büyüdü bir gecede, şimdi bir orman dolu çiçeklerle. Aydınlık ve umutlu, baltalar kesse bile orman yaşar çiçeklerle. Aydınlık ve umutlu, baltalar kesse bile orman yaşar çiçeklerle. 6 Mayıs'a 3 çiçek, 30 Mart'a 10 çiçek, 31 Mayıs'a 3 çiçek, 21 Şubat'a 8 çiçek, 18 Mayıs'a 1 çiçek, 23 Eylül'e 1 çiçek, 30 Mayıs'a 10 çiçek, 16 Haziran'a 1 çiçek. Çiçekler fidanlara, çiçekler fidanlara, çiçekler fidanlara, çiçekler fidanlara.